Hepiniz hoş geldiniz efendim. Törenimize geçmeden önce izleyen değerli izleyicilerimiz, bugün İzmir Büyük
Şimdi de yeni etapın kurallarını çekiyoruz. Hak sahiplerini yeni evleriyle buluşturuyoruz.
Değerli çalışma arkadaşlarım, değerli hanımlar, beyler, değerli hemşerilerim, bugün Karabağlar'da Uzundere Kentsel Dönüşüm Projemizin 3. etabında kura çekimi için bir araya gelmenin büyük heyecanını ve gururunu yaşıyorum. Otel kompleksi, rekreasyon alanında gençlik merkezi, eğitim ağırlıklı bir spor kompleksi, sosyal ve kültürel merkezler, açık pazar alanı, otopark alanları, daha çok yeşil alan ve yenilenmiş altyapısıyla Uzundere'de yakın çevresi için çekim merkezi olacak yeni bir yaşam alanı tasarladık ve hayata geçirmeye başladık. Uzundere'de hak sahipleriyle görüşme, uzlaşma, sözleşme ve tapu devri süreçleri devam etmekle birlikte bu dönüşüm alanındaki hak sahiplerinin %98'iyle uzlaşma sağlandı. Hisselerin %97'si belediyemiz adına tescil edildi. Şimdiye kadar Uzundere Kentsel Dönüşüm ve Gelişim Projesi'nin birinci ve ikinci etaplarında 744 konut ve 73 iş yeri olmak üzere toplamda 817 bağımsız birimin yapımını tamamlayıp hak sahiplerine teslim ettik. Üçüncü ve dördüncü etaplarda 2020 sonunda 2416 konut, 313 iş yerinden oluşan toplamda 2729 bağımsız birimin uzlaşmasını tamamlayarak yapım ihalesine hazır hale getirdik. Kentsel dönüşüm projemizde zemin artı 7 katlı bloklarda hazırladığımız vaziyet planını ve farklı büyüklüklerde konut projelerimizi uzlaşma görüşmelerinde sizlere sunduk. Bu projelere göre bir yandan birinci ve ikinci etap inşaatlarını tamamlayarak sizlere yeni konutlarınızın anahtarlarını teslim ettik. Öte yandan diğer yapım etaplarının ihalelerini hazırladık. Birinci ve ikinci etap kapsamında inşaatı tamamlanarak teslim ettiğimiz 4 imar adasında hak sahiplerimiz daha çok yeşil alan ve daha çok otopark alanı olması gerektiğini belirttiler.
Netice itibariyle sizlerin talepleri doğrultusunda her bir imar adasında daha çok yeşil alan sağlamak amacıyla inşaat alanını arttırmadan ve yine sizlerin belirlediği konut tiplerine sadık kalarak binaların 15 katlı yapılması için imar planını değiştirdik. Bugün kura çekimini gerçekleştireceğimiz Uzundere Kentsel Dönüşüm projemizin 3. etabında ihale sınırını genişleterek 7 imar adasında 1133 konut, 289'u ticari işyeri olmak üzere toplamda 1422 bağımsız birim yapıyoruz. Kura çekimi sonrası hak sahiplerimize tahsis edeceğimiz daireler için Haziran ayında kat karşılığı anahtar teslimi yapım ihalesine çıkarak inşaatı da başlatıyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi kentsel dönüşümde ilgili mevzuat ve piyasa koşulları sebebiyle yaşanan sorunları aşmak için kararlı adımlar atıyoruz. Deprem sonrası en büyük önceliğimiz kentsel dönüşüm oldu. Bu çerçevede vatandaşlarımızın başta yaşam hakkı olmak üzere sosyal ve ekonomik haklarını gözeterek belediye şirketimiz İzbeton'la kentsel dönüşümde yaşanan tıkanıklıkları aşıyoruz. Örnekköy'deki kentsel dönüşüm projemizde bu karar çerçevesinde İzbeton aracılığıyla inşaat yapım sürecini başlattık. Uzundere kentsel dönüşüm alanında da ola ki yapacağımız kat karşılığı ihalelerde teklif alamazsak buradaki hiçbir vatandaşımızın kaygı duymasını istemiyorum. Hiç endişe etmeyin, meraklanmayın. İzmir Büyükşehir Belediyesi sizlere verdiği sözü tutacak ve aynı Örnekköy'de yaptığımız gibi İzbeton'la inşaatları tamamlayıp söz verdiğimiz gibi hak sahiplerine konutlarını teslim edeceğiz. Biz kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında sadece depreme dayanıksız, sağlıksız konutların yeniden yapılmasını değil, aynı zamanda sosyal donatı alanlarını da hayata geçiriyor ve dönüşüm alanlarında tüm altyapıyı da hazırlıyoruz. Uzundere dönüşüm alanında da ada dışında altyapının yenilenmesi, dere ıslahı ve altyapı galeri sistemi yapım ihalesini tamamlayıp yer teslimini tamamladık, gerçekleştirdik. Türkiye'de ilk defa Uzundere kentsel dönüşüm alanında 10 milyon lira bedelle yaptırdığımız altyapı galeri sistemi sayesinde dönüşüm alanındaki temiz su, atık su, yağmur suyu, elektrik ve telekom hatları tek bir galeri içinde yer alacak.
Sosyal donatı kapsamında yaklaşık 32 bin metrekarelik alanda yapımına başlanan gençlik merkezimiz içinde belediyemiz mülkiyetinde bulunan arsaları tahsis ettik. Yarı olimpik yüzme havuzu, çocuk havuzu, handbol, voleybol, basketbol sahaları, yürüyüş ve koşu parkurunun yapılacağı gençlik merkezimizin 100 milyon liralık inşaatının yapım bedelini Karabağlar Belediyesi ile birlikte karşılayarak sizlerin hizmetine sunacağız. Seçimden önce vaat etmiştik. Bu kentin ön sıralarında ne varsa Alsancak'ın Güzelyalı'sında, yukarı mahallelerinde de aynısını yapacağız demiştik. Uzundere'de de bunu yapacağız. Orada göreceğiniz spor tesisleri Alsancak'ta, Güzelyalı'da bile olmayacak. Uzundere dönüşüm alanında ayrıca masal evi, kütüphane ve etüt merkezinin yapımı için ihale süreçleri devam ediyor. Yaklaşık 15 milyon lira bedelle 3100 metrekarelik alanda inşa edilecek belediye hizmet birimimizde bölge halkımız için eğitim ve öğretim hizmetlerine destek olacak fonksiyonlar bir arada sunulacak. Farklı yaş gruplarına bakım hizmeti verilecek, meslek edindirme kursları açılacak. Bütün bunlar Uzundere'de hayata geçecek. Değerli hemşerilerim, İzmir'de kentsel dönüşümü Türkiye'de uygulanmayan özgünlükte bir yöntemle uyguluyoruz. Dönüşüm için üç temel ilkemiz var. İlki, dönüşüm sürecini uzlaşma esasıyla yürütüyoruz. İkincisi, dönüşümün yerinde ve adil gerçekleştirilmesini sağlıyoruz. Üçüncü ilkemiz ise bu sürecin başından sonuna kadar İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin güvencesi ve garantörlüğü altında yaparak vatandaşlarımızla müteahhitler karşı karşıya gelmiyorlar. Kentsel dönüşümün gerçekleştiği alanlarda ortaya çıkan değer artışını hak sahiplerine, yani sizlere veriyoruz. İzmir'de kentsel dönüşüm seferberliğini de böyle yürütüyoruz. Sadece 2 yıl içinde yıllardır dönüşüm bekleyen Ege Mahallesi'ne 418 milyon, Örnekköy'de 520 milyon lira, toplamda 1 milyar liralık ihale bedeli olan kentsel dönüşüm çalışmalarını başlattık. Karabağlar Uzundere Mahallesi'nde de Konak, Ege ve Ballıkuyu Mahallesi'nde, Karşıyaka Örnekköy Mahallesi'nde, Gaziemir Aktepe Emrez Mahallelerinde ve Çiğli Güzeltepe Mahallesi'nde toplamda 248 hektarlık alanda kentsel dönüşüm çalışmalarını hızla sürdürüyoruz. Şimdiye kadar tüm bu kentsel dönüşüm alanlarında 2200 bağımsız birimin inşaatını başlattık. Hak sahiplerinden 345 bin metrekare tapu devrini aldık.
Yaklaşık 1000 bağımsız bölümün anahtar teslimini yaparak mülkiyet tapusu ile hak sahiplerine teslim ettik. İzbeton'la 1000 bağımsız birimin yapımı için protokolümüzü imzaladık. 1218 bağımsız birimin kat karşılığı ihalesini de tamamladık. Yaklaşık 4600 bağımsız bölümünde tüm uzlaşma, devir, tapu ve imar uygulamalarını tamamlayarak yapım ihalesini hazır hale getirdik. Bugün Uzundere Kentsel Dönüşüm Proje alanında olduğu gibi İzmir'in 6 farklı bölgesinde de tıkır tıkır çalışmaya devam ediyoruz.
Türkiye'ye örnek bir projenin Karabağlar'da olmasından da çok büyük onur duyuyoruz. Karabağlar'a Uzundere girişinden yapanlar yeni bir kent dokusuyla, yeni bir düzenli kent dokusuyla karşılaşmış olacaklar. Tabii ki hedefimiz burada yapılan bu güzel, adaletli, sağlıklı dönüşümü Karabağlar'ın bütün iç taraflarına yaymak olacaktır.
Hadi bakalım. Hayırlısı olsun inşallah.
Mevlüt Koçak.
Hadi bakalım, ilk kura hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun ilk kura.
Buyurun Mevlüt Bey.
Buradan çek bakalım.
Buradan çekebilirsiniz.
Hadi hayırlısı olsun inşallah.
B3 blok 5. kat 21 numaralı daire. Hayırlı olsun. Bircan Özkan. Çekebilirsiniz. B3 blok 1. kat 2 numaralı daire. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Buyurun. Celal Ergun. B3 blok 1. kat 4 nolu daire. B3 blok 6. kat 22 nolu daire. B3 blok 3. kat 13 nolu daire.
B3 blok 4. kat 15 numaralı daire.